Bazı filmler sadece izlenmez, bizzat yaşanır. Bugün size izledikten sonra dünyaya bakış açınızı değiştirecek, her saniyesi hayat dersi niteliğinde olan on sarsıcı hikayeyi seçtim. Hazırsanız duygusal bir yolculuğa çıkıyoruz. Herkesin sustuğu bir kasabada tek bir çığlık tüm düzeni yıkmaya yeter mi? bin dokuz yüz seksenlerin İrlanda'sındayız. Kış kapıda, Noel telaşı her yanı sarmış. Kahramanımız sabahın köründe kalkıp kömür çuvallarını sırtlanan, elleri kömür karası içinde kalan, sessiz ve çalışkan bir aile babası. Bir gün kasabanın en güçlü ve en çekinilen kurumu olan manastıra kömür bırakmaya gittiğinde kömürlükte kilitli tutulan, donmak üzere olan genç bir kızla karşılaşıyor. Kızın gözlerindeki o çaresizlik adamın kendi geçmişindeki travmaları tetikliyor. Kasaba halkı kilisenin gücünden korktuğu için olan biteni biliyor ama kafasını çevirip yoluna devam ediyor. Hatta karısı bile bize ne, düzenimizi bozma diyerek onu durdurmaya çalışıyor. Adam bir yandan ailesinin güvenliği, diğer yandan vicdanının ağır yükü arasında eziliyor. Sessiz kalıp sıcak yuvasına mı dönecek yoksa o kömür karası elleriyle adaleti mi arayacak? Bu film iyiliğin aslında ne kadar tehlikeli bir seçim olabileceğini iliklerinize kadar hissettiriyor. Ölmeye karar vermiş bir adama yaşamanın hala güzel olduğunu altı ayda nasıl kanıtlarsınız? Bir tarafta hayatı başarılarla dolu, yakışıklı ve varlıklı bir adam var. Ama geçirdiği kaza sonrası boyundan aşağısı felç kalmış ve artık bu hayata katlanmak istemiyor. Diğer tarafta ise geçim derdinde olan, tuhaf kıyafetleri ve bitmek bilmeyen enerjisiyle kasabanın en neşeli kızı. Kız adamın bakımını üstlenmek ve en önemlisi ona yaşama sevincini geri kazandırmak için işe alınıyor. Başta adam çok sert, kırıcı ve umutsuz. Kızı kendinden uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyor. Ancak kız pes etmiyor. Birlikte at yarışlarına gidiyorlar, konserlere katılıyorlar, hiç yapmadıkları şeyleri deniyorlar. Zamanla aralarında o kadar güçlü bir bağ oluşuyor ki dünya sadece o tekerlekli sandalyenin çevresinde dönmeye başlıyor. Ama bir sorun var. Adamın daha önce verdiği o geri dönülmez karar hala masada duruyor. Sevgi bir insanın gitme arzusunu durdurmaya yeter mi? Yoksa gerçek sevgi onun kararına saygı duyup gitmesine izin vermek midir? İki farklı dünya, tek bir araba ve yirmi beş yıl süren devasa bir dostluk. Hikayemiz yaşlı ve oldukça inatçı bir Yahudi kadının arabasıyla bir komşusunun bahçesine girmesiyle başlıyor. Oğlu artık annesinin araba kullanmaması gerektiğine karar veriyor ve ona siyahi bir şoför tutuyor. Ancak hanımefendi bu durumu bir hakaret gibi görüyor ve adamı asla kabullenmiyor. İlk haftalar boyunca arka koltukta sessizce oturup adama emirler yağdırıyor, hatta onu hırsızlıkla bile suçluyor. Ama direksiyon başındaki o sabırlı ve bilge adam kadının tüm duvarlarını nezaketiyle yıkmaya başlıyor. Amerika'nın ırkçılıkla çalkalandığı o karanlık yıllarda bu iki dışlanmış ruh birbirine sığınıyor. Birisi okuma yazma öğrenirken diğeri ön yargılarından arınıyor. Yolculuk başladığında birbirine yabancı olan bu iki insan hikaye bittiğinde birbirinin hayattaki tek gerçeği haline geliyor. Yavaş akan ama ruhu dinlendiren bir başyapıt.
Olimpiyat hayaliyle yola çıkıp denizde batmak üzere olan bir botu yüzerek karaya çeken iki kız kardeşin hikayesi. Suriye'de bombalar patlarken iki genç kızın tek bir derdi var: yüzme antrenmanlarını aksatmamak. Ancak savaş kapılarına dayandığında ailelerini geride bırakıp Avrupa'ya doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkıyorlar. Binlerce mülteci gibi onlar da derme çatma bir botla denize açılıyorlar. Botun motoru bozulup su almaya başladığında ve herkes ölümle burun buruna geldiğinde bu iki profesyonel yüzücü suya atlıyor. Saatlerce dalgalarla boğuşarak iplerle botu arkalarından çekip karaya ulaştırmayı başarıyorlar. Ancak mücadele orada bitmiyor. Mülteci kamplarındaki zor şartlar, aşağılanmalar ve bürokrasiyle savaşıyorlar. Hedefleri ise imkansız görünüyor. Olimpiyat havuzuna girmek. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan bu film azmin ve kardeşlik dayanışmasının sınırlarını zorluyor. Kelimelerin elinizden kayıp gittiği, çocuklarınızın yüzünün silindiği bir dünyada hala siz olabilir misiniz? Kahramanımız Kolombiya Üniversitesi'nde çok başarılı bir profesör. Dil ve kelimeler onun hayatı. Ancak bir gün derste çok basit bir kelimeyi unutuyor. Ardından her gün koştuğu yollarda kayboluyor. Teşhis yıkıcı, erken yaşta Alzheimer. Film kahramanımızın o parlak zihninin yavaş yavaş kararmasını saniye saniye bize yaşatıyor. Kendi evinde tuvaletin yerini bulamadığı o anki çaresizliği, çocuklarının isimlerini karıştırması ve gelecekte kendisine bıraktığı o sarsıcı video notlar. Hastalık ilerledikçe sadece hatıraları değil, toplumdaki statüsü ve annelik rolü de sarsılıyor. Ailesi bu durumla baş etmeye çalışırken kahramanımız her sabah uyandığında kim olduğunu hatırlamak için büyük bir savaş veriyor. Zihinsel bir erimenin anatomisini izlerken insanın özünün sadece anılarından mı ibaret olduğunu sorgulayacaksınız. Sokaklarda titreyerek yürüyen evsiz bir çocuğun bir ailenin sofrasına oturması. Diplomanızı yırtıp tüm paranızı yakıp vahşi doğaya kaçsaydınız aradığınız o huzuru bulabilir miydiniz? Genç adam üniversiteden dereceyle mezun oluyor. Ailesi ona yeni bir araba almak istiyor ama o her şeyi reddediyor. Toplumun sahteliğinden, maddiyattan ve yalanlardan kaçıp gerçek olanı bulmak için Alaska'ya doğru yola çıkıyor. Yol boyunca otostop çekiyor, tarlalarda çalışıyor, bilge insanlarla tanışıp hayat dersleri alıyor. Sonunda hedefi olan ıssız Alaska ormanlarına ulaşıyor ve orada terk edilmiş bir otobüsü evi yapıyor. Doğayla iç içe sadece kendi imkanlarıyla hayatta kalmaya çalışırken özgürlüğün tadını çıkarıyor. Ancak doğa romantik bir sevgili olduğu kadar acımasız bir öğretmendir de. Açlık ve yalnızlıkla yüzleştiğinde hayatının en büyük dersini alıyor. Mutluluk sadece paylaşıldığında gerçektir. Modern dünyaya bir başkaldırı ve aynı zamanda hüzünlü bir veda hikayesi. Bir tarafta hayata bir sıfır yenik başlamış dahi bir çocuk, diğer tarafta onunla çıkar ilişkisi kuran bencil bir kardeş. Lüks otomobil satıcısı olan adamın işleri kötü gidiyor ve tam bu sırada babasının ölüm haberini alıyor. Miras beklerken tüm paranın hiç tanımadığı bir kardeşe bir bakım evine bırakıldığını öğreniyor. Kardeşi ağır otizmli ama rakamlar konusunda bir dahi. Adam mirasa ulaşabilmek için kardeşini bakım evinden alıp Los Angeles'a doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Kardeşinin takıntıları, uçak korkusu ve belirli saatlerde izlemesi gereken T V programları adamı çileden çıkarıyor.
Ancak Las Vegas'ta kardeşinin matematik dehasını kullanarak kumar masalarını alt üst ettiklerinde aralarındaki buzlar erimeye başlıyor. Yolculuk bittiğinde adamın amacı artık para değil, hayatı boyunca hiç hissetmediği o kardeşlik duygusu oluyor. İnsan psikolojisine dair çok katmanlı ve unutulmaz bir dram. Sınıfa her girdiğinde herkesin ona sessiz ol dediği hasta bir çocuk gün gelip okulun en sevilen öğretmeni olursa. Küçük bir çocuk düşünün. Engelleyemediği tikleri var ve istemsiz sesler çıkarıyor. Okul müdürü onu sahneye çıkarıp neden bu sesleri çıkarıyorsun diye sorduğunda o, bu benim hastalığım ve ben sadece normal biri gibi davranılmak istiyorum diyor. Bu an onun hayatının dönüm noktası oluyor. Büyüdüğünde öğretmen olmaya karar veriyor ama gittiği her okul mülakatında çocukları korkutuyorsun, sınıfta düzeni bozarsın denilerek reddediliyor. Tam pes etmek üzereyken bir okul ona şans veriyor. O çocuklara sadece ders anlatmakla kalmıyor, onlara engellerle nasıl baş edebileceğini ve hayallerin hiçbir engel tanımayacağını öğretiyor. İzlerken hem gözyaşlarınızı tutamayacağınız hem de ayağa kalkıp alkışlamak isteyeceğiniz bir azim öyküsü. Disiplin, gelenek ve onur üzerine kurulu bir okulda bir grup gence kendi hayatlarının kahramanı olmayı öğreten bir öğretmen düşünün. bin dokuz yüz ellilerin muhafazakar atmosferine sahip erkek ağırlıklı bir kolejdeyiz. Öğrencilerin hayatları babaları tarafından çoktan çizilmiş. Doktor, mühendis veya avukat olacaklar. Ta ki yeni edebiyat öğretmeni sınıfa girene kadar. Onlara günü yakalayın diyor, kitapların giriş sayfalarını yırttırıyor ve hayatın sadece formüllerden ibaret olmadığını gösteriyor. Gençler gizli bir mağarada Ölü Ozanlar Derneği'ni yeniden canlandırarak şiirin ve özgür düşüncenin tadına varıyorlar. Ancak bu uyanış okulun ve ailelerin katı duvarlarına çarpıyor. Bir gencin tiyatro tutkusuyla babasının baskısı arasındaki o büyük çatışma trajik bir olayla sonuçlanıyor. Filmin sonunda öğrencilerin masaların üzerine çıkıp bağırdıkları sahne sinema tarihinin en güçlü başkaldırı anlarından biridir. Bu on hikayeden hangisi sizin favoriniz oldu ya da listede mutlaka olmalıydı dediğiniz bir film var mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.